Sinan, diğer çocuklar geliyor mu?
Hayır hocam.
Neden?
Bilmiyorum.
Kavga mı ettiniz yoksa?
Yo, kavga falan yok. Herhalde kendilerini hazır hissediyorlardır. Ama ben buradayım. Daha fazla çalışıp en iyisi olmak istiyorum hocam.
Peki, sevindim bunu duyduğuma.
Hadi. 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 Hı. Hadi ya. Hadi. Hı. Hadi.
Tamamdır. Arkadaşlar, doğum günüme kimlerin geleceğinin listesini yaptım.
Güzel. Mavi'yi de çağıracak mısın?
Yok, onları yazmadım. Doğum günümde onların yüzünü çekemem. Aa, bugün Ali Hoca'nın dersi yok muydu?
Vardı da ne yapacağız gidip? Nasıl olsa her türlü yeneriz Mavi Ay'ı. Sen doğum gününe konsantre ol. Gol! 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 Oley be! Bir tane daha gol geliyor.
Nasıl gidiyor?
Gördüğün gibi hala kesin bir şey söyleyemiyorum.
Hiçbir ilerleme kaydedemedin mi?
Yazıları çözdüm sayılır. Şurası taşın kime ait olduğunu, şurası da yapılan atışın uzaklığını gösteriyor. Ama gizli hiçbir bilgi yok.
Olmalı. Sen göremiyorsundur.
Belki kendin bakmak istersin.
Senin işini yeterince yaptım. Taşı buldum, unuttun mu? Üzerine düşeni yap ve ne sakladığını bul. Yoksa ustaya sen hesap vermek zorunda kalırsın.